Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Kıymetli kardeşlerim, 24 Nisan 2020 Cuma günü Ramazan-ı Şerif ayının birinci günü. Oruçlarımızı tutmaya başlamış olacağız. 23 Nisan Perşembe günü akşamında da ilk teravihimizi kılıp sonrasında sahurumuzu yapmış olacağız. Bu sene salgın hastalık nedeniyle teravihlerimizi evlerde kılacağız. Bunun için bir miktar üzüntülüyüz. Ancak Ramazan-ı Şerif ayı her zamanki gibi rahmetiyle, mağfiretiyle, bereketiyle bizleri kuşatmak için evlerimize misafir olmaya geliyor. Onun için en güzel şekilde ağırlamaya, en güzel şekilde uğurlamaya gayret edeceğiz. Ramazan-ı Şerif ayı güzel bir aydır. Şehrullah'tır, şehrül Kur'an'dır. Yani Allah'ın ayıdır, Kur'an ayıdır. Bu aydan istifade edemeyenlere yazık olacak. Onun için şunu ifade edelim. Okyanus kadar büyük tatlı bir su bulunmuş olsa ondan bir damla bile nasiplenemeyen kimse durumuna düşmeyelim. 3 aylar girerken bir dua etmiştik. Hatırlayınız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin duasıydı bu. Allah'ım Recep ve Şaban ayını bizlere mübarek kıl, bizleri Ramazan-ı Şerif ayına eriştir diye. İşte bu duamızın kabul olunduğuna şahit olmak üzereyiz. Bu güzel aya girerken ruhsal fırtınalarımızın dinmesine, adeta maneviyat fuarının açılmasına şahit olacağız inşallah. Kötülüklerin setrolduğu, cennete açık davet aldığımız, Hakk'a daha çok yakınlaşacağımız bir ay olacaktır inşallah. Oruçlarımız, ruh ve beden sağlığımızı düzene koyarken, ibadet bilincimizin artmasıyla uhrevi bir sevincin müjdesini almış olacağız. Okuyacağımız mukabelelerle, evlerimizde meşgul olacağımız ilimle, zikir meclisiyle, Kur'an sofrasının müdavimleri olacağız. Hakkını vererek kılacağımız teravih namazlarımız bizleri manevi kirlerden, dünyevi sıkıntılardan ve kötülüklerden bizi kurtardığı gibi manevi bir huzura da kavuşturmuş olacak. Yapacağımız infaklar sayesinde yardımlaşmanın, paylaşmanın, en önemlisi de mutlu ederek mutlu olabilmenin sevincini hep birlikte yaşayacağız. Şimdi bu güzel aya nasıl başlayıp nasıl bitirelim, onun üzerinde durmak istiyorum. Güzel bir sayfa açmak için tertemiz bir tevbe ile işe başlamak gerekir. Hayatımız boyunca işlemiş olduğumuz gizli, aşikar bütün günahlarımızdan dolayı tevbe edip hayatımız boyunca İşlediğimiz gizli, aşikar bütün günahlarımız bir film şeridi gibi gözümüzün önünden geçmeli. Bunları hatırlayınca korkuyoruz elbette. Utanıyoruz, mahcup oluyoruz. Ancak unuttuğumuz bir şey var. İşlediğimiz hatalar, günahlar tamamı samimi bir tevbe ile temizlenebilir. Kirli sayfalarımızı temize çıkarabiliriz. Umutsuzluğa asla yer yok. Günahlar ne kadar çok olsa bile Allah Celle Celaluhu onun bağışlaması bu günahlardan daha çok, daha kapsamlı olacağını bilmemiz gerekir. Bununla ilgili olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadis-i şerifini hatırlayalım. Bir kimse günde 100 defa Sübhanallahi ve bihamdihi derse onun günahları deniz köpüğü kadar dahi olsa bağışlanır buyurmaktadır. Bu bizim için büyük bir müjde, müthiş bir motivasyon, samimiyet ve ihlasla söylenecek bir zikrin, bir tesbihin etkisini görme açısından gerçekten çok önemli. Ancak burada nefis bizi tuzağa ve kızağa çekmemeli. Bu sözü söylerim, günahlarımı silerim diye düşündürebilir belki nefis bizlere. Bu hataya düşmememiz gerekir. Rabbimizin bize verdiği tüm ödevleri yapmaya söz vermektir tevbe. Tevbe yapan kimse artık bugüne kadar işlediği bütün yanlışlardan el etek çekmeye, yapılması gereken bütün ibadet ve hayırları yapmaya, ahlaki davranışları sergilemeye söz vermiş demektir. Ramazan-ı Şerif ruhumuzu tamir etmeye geliyor. Ramazan-ı Şerif kalbimizi tatmin etmeye geliyor. Yine Ramazan-ı Şerif nefislerimizi teskin etmeye geliyor. Ramazan dilimizi gıybetten, elimizi haramdan, kalbimizi kin ve nefretten arındırmaya geliyor. Ramazan bizleri kitabımıza dokundurmaya, ahiret yurdumuza tutundurmaya geliyor. Aziz kardeşlerim, Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'a Ramazan-ı Şerif'i nasıl karşıladıklarını sormuşlar. Abdullah İbni Mesud diyor ki, hiçbirimiz kardeşine karşı zerrece bir kin ve nefret ile Ramazan-ı Şerif ayını karşılamaya cesaret edemezdi diyor. Gelin bu Ramazan-ı Şerif ayını hep birlikte güzelliklerle karşılayalım. Bilelim ki Ramazan-ı Şerif ayı aslında bütünüyle rahmet, aslında bütünüyle mağfiret, aslında bütünüyle beraber cehennemden korunma, cehennemden azat olma ayıdır. Bu ayda kendimizi affettirebilmenin derdine düşmemiz gerekir. Bu mübarek ay bizlere başta kendimizi, bize sunulan nimetleri, birbirimize sevgiyi, saygıyı, fedakarlıkları hatırlatmış olacaktır. Kısaca Ramazan-ı Şerif bir okuldur. Ne mutlu bu okuldan başarıyla mezun olanlara. Aziz kardeşlerim, Bu Ramazan-ı Şerif ayında bütün bu güzellikleri hep birlikte coşkuyla yaşayabilmek için bizler de sizlere sanal ortamda, sosyal medya hesaplarımızda Diyanet TV başta olmak üzere il müftülüklerimiz, ilçe müftülüklerimizin resmi sosyal medya hesapları ve kendi kişisel hesaplarımız Twitter, Facebook, Instagram ve YouTube'da sizlere ulaşmaya gayret edeceğiz. Gelin bu Ramazan-ı Şerif'in bereketini hep birlikte paylaşalım.